Ezgi Mola'nın boşanma sonrası eğlenceli paylaşımları. İbrahim Tatlıses'in küs olduğu oğlu Ahmet Tatlı'yla kızı Dilan Çıtak neden bir araya geldi? İşte magazin dünyasında haftanın dikkat çeken haberleri.
Magazin dünyası renkli bir haftayı geride bıraktı. İşte ünlüler dünyasından son gelişmeleri derlediğimiz haber turumuz sizlerle. Yaptığı komik paylaşımlarla güldüren Ezgi Mola, tatilde nasıl kilo verdiğini gösterdiği bu videoyu yayınladı.
Last night I dreamt of San Pedro. Just like I'd never gone, I knew the song. Young girl with
Tatilde pazar alışverişine çıkan Ezgi Mola, on beş kilo meyve ve sebzeyi motoruna yüklediği anları da yayınladı. Güzel oyuncu boşanma sonrası keyifli halleriyle dikkat çekti.
on beş kilo sebze meyveyi eve nasıl götüreceğim? Oynat bakalım. Oldu. Vallahi yaptım. Yarım karpuz aldım.
Doğa Rutkay, ikiz çocukları Piraye ile Rutkay Kerim'in yeni yaşlarını bu birbirinden sevimli küçüklük kareleri ve videolarıyla kutladı. Doğa Rutkay'ın eşi Kerimcan Kamal ve babası Rutkay Aziz'in de yer aldığı bu paylaşım sosyal medyada çok beğenildi. Amerikalı şarkıcı Jennifer Lopez, İstanbul Yenikapı'da konseri öncesi video çekerek hayranlarına seslendi.
Istanbul, we're gonna stay up all night. I can't wait to see you. We're gonna sing and dance August fifth. I will see you there.
İrem Sak yer aldığı dijital platformda yayınlanan son projesi için stüdyoya girdi. Güzel oyuncunun stüdyodaki sempatik halleri çok beğenildi.
Daha mı yavaş söyleyeyim böyle?
Bir tık daha yavaş alalım.
Bir tık daha yavaş. Ben yalnızım, yalnızım. Ay, kötü oldu. Çok mu şey oluyor? Ne, ne, ne?
Bu bölüm gayet güzel oldu.
Hmm.
Oyunculuğuyla büyük beğeni toplayan İrem Sak, güzel sesiyle de sevenlerinden tam not aldı.
Onayı aldık Mert Bey. Aldık onu. Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar, yeryüzünde sizin kadar Yalnızım.
Mahsun Kırmızıgül uzun süredir beklenen yeni teklisi Yaz'ı müzikseverlerin beğenisine sundu.
Seni nasıl sevdiğimi yaz yaz, göklere yaz, belki unutursun diye yaz yaz, kalbine yaz, senin için öldüğümü yaz yaz, her yere yaz yaz bir tanem.
Mahsun Kırmızıgül'ün söz, müzik ve aranjesi kendisine ait olan Yaz şarkısı hem duygusal bir slow versiyonuyla hem de yine reggaeton kullanılan hareketli versiyonuyla dinleyiciyle buluştu.
Seni nasıl sevdiğimi yaz yaz, göklere yaz, belki unutursun diye yaz yaz, kalbine yaz, senin için öldüğümü yaz yaz, her yere yaz yaz bir tanem. Seni nasıl sevdiğimi yaz yaz, göklere yaz, belki unutursun diye yaz yaz, kalbine yaz.
Onlar İbrahim Tatlıses'in affetmeme listesindeki iki kişi, biri erkek, biri de dişi.
İki kişiyi affetmeyeceğim. Bir erkek bir dişi.
Biri erkek, biri dişi.
İki kişi affımda yok. Mezarıma da gelmeseler. Kim gelir ölürüm, giderim. Her tercih ederim. Onu görsem yuh çeksin. Onları görsem yuh çeksin. Yuh.
İşte o kişiler Ahmet Tatlı ve Dilan Çıtak sosyal medyada beraber fotoğraf paylaştı. İbrahim Tatlıses'in düşman olduğu oğlu ve kızı bir araya gelmişti. Dilan Çıtak, ağabeyi Ahmet Tatlı'nın fotoğrafını en sert rüzgarda bile arkamda dimdik duran adam diyerek Ahmet Tatlı'nın doğum gününü kutladı. Bu fotoğrafı gören İbrahim Tatlıses muhtemelen şu şarkıyı söylemiştir.
Gelmesin gelmesin, bir daha geri gelmesin. Gitsin yüzünü de şeytan görsün, ölsem mezarıma gelmesin.
üç ay önce oğulları Fikret Hakan'ı kucaklarına alan Pınar Deniz'le Kaan Yıldırım bebekleriyle ilk kez tatile çıktı. Çift bebeklerini Çeşme'de suyla tanıştırdı. Baba Kaan Yıldırım çocuğunu kucağına alarak Deniz'le tanıştırırken anne Pınar Deniz oğlunun bu ilk deneyimini tebessümle izledi.
Ata Demirer'i geçtiğimiz hafta teknesiyle tek başına çıktığı Bozburun turunda görüntülemiştik. Tekne tatiline devam eden Ata Demirer, tatilden sempatik paylaşımlar yapıyor. Ata Demirer'in çektiği videolarda emekli Iron Man Kaan Bey karakteriyle komik paylaşımları var. İşte onlardan biri.
Ne oldu kaptanım?
Esecek mi ya? O halatları oraya koyma yalnız.
Ata Demirer'in tatildeki karakteri emekli Iron Man Kaan Bey'in ahtapotla muhabbeti de oldukça eğlenceli.
Ahtapottan öğrendiklerim. O adam gibi dokundum. Ben dokununca e, <laughs> tanıdı mı beni, anladı mı ne yaptı? Bırakmıyor beni. <laughs> Bırakmıyor. Aşkım bir şeyle al şunu, emiyor beni şu an. Al bir şeyle al.
Çağla Şikel'in eğlenceli tatil paylaşımlarında sıra. Oğullarıyla çıktığı tatilde ilk olarak jet sörfü deneyimledi Şikel.
I'm gonna love you until you hate me, and I'm gonna show you.
Çağla Şikel'in arkadaşlarıyla çıktığı eğlencede sirtaki yaptığı anlar da eğlenceliydi. Çağla Şikel tatilinden bikinili pozlarını da yayınladı.
Make you believe. Lay you down like one, two, three. Eyes wide in ecstasy.